Bizim seninle 2003 yılında yollarımız kesişti. Zalim dizisiyle, Canım Mahsun'la beraber oynadığımız Mahsun Kırmızıgül'le Kayseri'de çektiğimiz işte beraberdik.
Hı hı. Evet. Evet, evet. Buradan ona da selamlar yollayalım.
Evet, Canım Mahsun'a da sevgilerimizi, selamlarımızı, öpücüklerimizi yollamış olalım. Senin disiplinin ve kendine bakan o halin, o bakımlı halin beni çok etkilemişti. <laughs> Müthiş bir şey seninle aynı sette olmak. Zaten hani set saati neyse orada hazırsın. Ezberin tamam, her şeye hakim. Benim için hani mesleğimin daha başlarıydı ve çok önemli bir şeydi. 8. yılındaydım yani oyunculuk hayatımın. Ve böyle seni izlerdim. O kremlerini sürersin, yüzün hep ışıl ışıl, sporunu yapmış, duşunu almış, iplik gibi gelirdin sete. Biz daha yeni kalkmışız günaydın diye. Günaydın çocuklar diye ışıl ışıl bir adam giriyor sete ve ben aman Allah'ım yani inanılmaz bir şey bu ve ben biliyorum ki sen hep böylesin.
Evet.
Bugün de öylesin.
Evet, 3 aşağı 5 yukarı devam ettiriyorum bunu. Aynı şekilde çünkü
Nasıl yapıyorsun Zafer abi?
böyle bir yaşam felsefem var, böyle bir alışkanlığım var. Belki aileden gelme, belki ne yapacağıma karar vermişim. Ondan sonra o karardan da sapmamaya çalışmışım. Bilmiyorum ama bunun zararını değil, hep yararını gördüm.
Disiplin ve kendine iyi bakmak.
Evet, evet. Mesela yanlışlık, hatalar bilmem ne. Ben ki başkalarını hoş görebilirim ama kendim yaptığım zaman kendimi affetmem çok uzun sürüyor. Yani affedemiyorum da hatta bazen. Niye böyle diye aklıma takılıyor bazen.
Hı hı.
Ama artık yavaş yavaş onları bırakmaya çalışıyorum. Çünkü ortam, insanlar, her şey çok çok değişmeye başladı. Başka şeyler.
Sen de böyle mi düşünüyorsun?
Hayır, her şey değişmeye başladı. Bunun için de ben tek başıma ya da böyle düşünen insanlar kavgacı ruhla hareket ediyorlar gibi geliyor.
Mücadele etmek istiyoruz.
Değil ama yani sokağa tükürmemek ya da kağıdı yere atmamak dünyanın en güzel şeyi.
Ve de arabandan dışarıya çöp atmamak.
Tabii hiç, hiç.
Bu zor mu ya bu kadar?
Yani bunun başka türlüsü yok. Ben üniversitede öğrencilere de söylediğim şey bu. Hele televizyondaki arkadaşlarımızın toplumsal sorumlulukları çok fazla. Hep söylemişimdir. Yani bu toplumsal sorumluluğu mutlaka cebinizde taşıyacaksınız ve ara sıra da elinizi cebinize atmaktan da uzaklaşmayacaksınız. Çünkü şart bu.
Evet.
Çünkü televizyonda yaptığımız her şey o kadar etkili, o kadar çok çabuk, o kadar çabucak ulaşıyor ki herkese. Ve şimdi şu an bizim ülke olarak eğitimsel durumumuz, kültürel durumumuz, birçok şey belli zaten. Ne yaparsak devamlı böyle bir yuvarlanarak Dönüyor, dönüyor, sonunda gene bize geliyor.
Haklısın.
Yani için iyiyi, güzeli ve doğruyu yapmakta yarar var.
Bir dönemde de aynı semtte oturduk. Ben Zafer abiyi yolda çok sık görürdüm. Nereden geliyorsun abi? Spordan. Allah Allah. Ertesi Zafer abi nerede?
Ama senin evinin orada spor sahası vardı.
Spordan.
Onun için hala var.
Hala spor yapıyor musun yoğun bir şekilde?
Yani artık o kadar ağır sporlar yapmıyorum tabii. Çünkü halter ve bir takım ağır sporlarla, boks, halterde bayağı şeyler yaptım ben zamanında.
Evet, bayağı. Bayağı.
Şimdi spor çok yararlı bir şey ama fazla anormal yapılınca da sağlığa zararlı.
Bence de.
Bazen insan ipin ucunu kaçırıyor yani, oluyor. Çünkü içindeki mesela Ankara'dan İstanbul'a geldikten sonra çok güzel programla yapıyordum. Burada çok da müsaitti, evimin hemen yanındaydı. Çok rahat spor yapıyordum. Çok da memnundum ama derken İstanbul'da o sıralar elektrikler kesilmeye başlayınca evim 6. kattaydı. Spor yapan insan gayri ihtiyari spor yaptığı sürece içindeki bütün gücü kullanmak, bütün eforu sarf etmek, kendini inandırmak için çaba sarf ediyor.
Evet.
Ben de öylece çalışıyordum. Evde 6. kattaydı.
Oo.
Elektrikler kesilince oradan oraya kadar yürümek <laughs>
Komşu, birinci katta komşuda yatayım. Sabah görüşürüz. Elektrikler gelince uyandırın.
onun için zor oluyordu.